Uzaktan seviyorum seni Kokunu alamadan Boynuna sarılamadan Yüzüne dokunamadan Sadece seviyorum Öyle uzaktan seviyorum seni Eline tutmadan Yüreğine dokunmadan Gözlerinde dalıp dalıp gitmeden Şu üç günlük Sevdalara inat Serserice Serserice Kalkanlarına iki damla yaşını silmeden En şokun kahkahalarına ortak olmadan En sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan Öyle, öyle uzaktan seviyorum seni Kırmadan, dökmeden Parçalamadan, üzmeden Ağlatmadan seviyorum. Damla damla dökülürken kelimeleri masum beyaz bir kağıtta seviyorum seni. Masum beyaz bir kağıtta seviyorum seni. <laughs> Cemal Süreyya'nın bu güzel şiiriyle karşılamak istedim sizlere.